Cillian, terör. Füzeyle saldırdılar. İki füzeyi havada Allah iyi. Allah'ım yardım <laughs> imha etti. yarısı Azerbaycan'da, yarısı Türkiye'de. Allah sizin aziyetinizi yerde koymasın. Amin. Kardeş senin de. Cleaning all these microbes, all these Armenian terrorists. Büyünleri çok heyecan kesildi. Bizim günahsız cemaatlerimizi orada haksız yere vururlar. Thank you. Onu da ağzına gətti. Onu da karakol ile Onu da ver, onu da Onu da ver. Ben sazım çalarman, ver, yakışını. En yakışı ne onu ver. 20 kilo mandalin, 30 kilo şey, karalı yok. Hamsa eskerlerimiz inşallah. Bugün Azerbaycan ordusu işgal olduğumuz torpaqları arasından. Hamsın. adım adım ilerliyor. Ne hissediyorsun bak? Ne? ne? İnşallah Allah'ın kömeliğine Azerbaycan farkı Şuşa'da öz bayrağını takacak. Allah'ın kömeliğine, Allah'ın izniyle. Allah özü kayda kalsın, Allah özü kömeli olsun. Hayal edin mi bu günleri göreceğini? Hayır. Evet. Bugün Bugünü yaşadık, tarihi yaşadık. Evet. Yani. Evet, evet. Saldatlara yemek götürüyoruz. Allah sizin de kömeliniz olsun. Ben sizi çekiliş burada aparan vakti orada maşının üstünde gören kimi tanıdım. tarafımız kamışlık. Yavaş bayrak düştü dur. Kardeşim ama bu, bu işler böyle yani. Arada bir atraksiyon heyecanı olacak yani. Sağ taraf kamışlık. Sol taraf kamışlık. Bayrağımız yere düştü. Postlarda durmamak için kamışlık yoldan geldik. Arkadaşları da bekledik gidiyoruz. Bu yolu kimse bilmez tabi yani. O fort yağın biraz az çekiyor. suda imişdi sakiniz. Bunun da vətən yolunda əziyyəti var. Qaşınla elə bir dən oğlu var, o da şəhid olmuş. Allah razı etsin. Bəzi də könüllü qabaq cəhd edir ki, gözü məcbur getdi. Allah sizin əziyyətinizi yerdə qoymasın. O Allah. Qardaş, sənin də bu gəlişinlə Allah qəlb elə bilirsiz, rayonun yarısını alıb verirsən bizə. Ey oğlum. Şakalar, ökümen, sessiz. ökümen. Allah, Allah koysa hamınız orada gözleyin. Yok laflar mı? pircahanında, bir evet. kendinde, koçasında, evet. açının laşının evet. özünde, magazininde. Azerbaycan'ın her bir evet. yeri cennet mekanıdır, cennet ülkesidir. Evet. Karabağ bölgemizde evet. Azerbaycan'ın göğünen üreyidir. Karabağsız Azerbaycan üreyi yatar. Yok Allah, böyle bir çiğnemiştir. Harada ikindi? Yine bu. Beylagan rayonunun khalat. İran'ın İran'ın serhadinde. İran'a tarafta, sol İran, tarafta. İran burada, burada. bunun arkası da İran. He, İran. Buradan böyle gelirdik Beylagan'a taraf. Bir de ucuz girdik bu Ağaç Cephe hattına taraf. Beylagan'a sonra Cephe'ye. ]Yeah. Tamam. Evet, Fuzuli'nin arka taraflarına çok büyük ihtimal temas hattı olmasa bile Temas hattının arkasına gitmeye çalışıyoruz ama gerçekten inanılmaz yollardan geçiyoruz yani. İnanılmaz. Tarih yazılır, siz de izleyirsiniz uçaklar. Bugün ayın 17'si. İşgal olunmuş torpaklar bugünleri azat edildi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Aa! Tarih yazılır tarih. <laughs> bugün, gün, bugün tamamen işgaldan azalır 50 gündür. Sizi inşallah Şuşa'da, Karabağ'da selamlamayı bekliyoruz. Bakın arkadaşlar burada Türk <laughs> kardeşlerimiz Azerbaycanlılar. İnşallah Allah Allah bizimli bizim olacak. Allah Allah bizimdir bizim olacak. Bizim Uzun yıllardır işgal altında olan ve azad edilmiş füzuli topraklarına bugün biz de ziyarete gelmişizdik. Selam. Bizim hislerimiz e, çok bugünkü günümüzde çok güzel hislerimiz var. E, benim özümdə Kälbəzər rayonlanam Qaşqınla bugün də gəlmişdim ki hər bir hissəmizdə kardaşlarımızla, bizim o gözəl hərbiçilərimizlə dəstək olan və qismətdən bu gün də sizlə qarşılaşdıq. Türkiyədə heç olmadığı qədər başqa bir ölkənin bayrağı bütün savaklarda, bütün şəhərlərdə aklınıza gelecek, gelmeyecek her yerde. Bu komandamanı düşünürəm. Və burdan da mən bütün türk xalqına, o 83 milyon türk xalqına bildirmək istəyirəm ki, 10 milyon Azərbaycan xalqı dollarla bir yerdədir. Var olsun Türkiyə, var olsun Azərbaycan. Biz sevirik. Eyvallah. Türkiyə bizim qardaşımızdır, biz onu sevirik. Həmişə də Tür türk türk qardaşlarımızla bir yerdəyik. Eyvallah. Ağzım Allah Türkiyəni, Azərbaycanı var eləsin. Sağ ol. Çox sağ olun. Çox sağ olun. Çok sağ olun, Ağzınıza sağ olun. Ağzım, sağ olun. Baba tank güzel. Bu ne yaptın? Kamuflaj mı? Kamuflaj, kamuflaj. Mantıklı ama. Ha, bu... Kaç gündür mi? böyle? Başlayan bir gündür. Başlayan gündür. Başlayan... 14, 15 gündür yani. Çamur evet. bu. Güzel bir şey söyledin yemek yerken. Dedin ki evet. e, vurulmamak istiyorsan e, ne neçe kilometreler sürmelisin sen dediğin En az, en az 60. Sürat 60 olmalıdır. İşte 60'dan e, az sürersen e, vurulma ihtimalin çok. İnşallah Allah koruyor. Allah, Allah, razı olsun. Yolun <laughs> açık <Allah> olsun. Aleyküm selam. Sözler veriyorsunuz kendinizi. Ey Allah. Ey Allah. Allah, Allah. arzumuza satmış o. <laughs> Torpaqlarımızı azad edilmek arzundaydık. Hal hazırda da azad ediyoruz. İnşallah Şuşada çekili çekeriz. İnşallah. İnşallah. Sen de istiyorsun. Allah bu ordumuzu var eləsin. Sizlere de teşekkürümüzü bildiririk. Yani Türkiyə, Pakistan bizə çox dəstək olur. Ordumuz da çox dəstəklidir. Hal-hazırda Füzuli rayonu bizdədir. Sən üçün çox dolu qardaşım da. Seni çox sevirəm. <laughs> Vallahi çaq çaq dolu sənin üçün. Allah görümə görür. Deyirəm ki, deyirəm ki, inşallah Qarabağda, Şəhərdə, Yeravanda bu qələbəni inşallah evə. Inşallah. Inşallah, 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 inşallah. Inşallah. i̇nşallah, inşallah. Sağ ol, sağ olun, sağ ol. Son sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, ol. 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 minnettarım, qavmımıza minnettarım. Minnettar. Genc hadisələni görəndə nə hiss etdim? Səhr-sər. Səhr-sər qanım itin qanından qaralır. Qaralır. O türk qahverinin səsi. Onun harayı, nə bilinmən. Ürəyim partladı belə. Fransa Avropaya nə demək istəyir? Fransa Avropa, onlar bizə xeyri yoxdur onların. Türkiyəni nə demək istəyir? Türkiyə canım qurban. Nə deməcəyəm mən? Türkiyə mənim canımdır, qanımdır. Türk bizim kan kardeşimizdir. Can büyük, gel büyük, bize Qarabağ lazım, öz torpağımız lazım. Ya bu adamlar, başka adam torpağını neye iniyor, lazım. Avrupa 30 yıldan ne var 30 yıldan ne var ile ne Hiçbir şey, bize lazımdı Türk kardeşlerimiz, canımız, siyarımızı bize bir Qarabağ, vesselam. Kesin bizim her vuruşsunlar, mülki vatandaşlarla yok. Sözümüz olduğu için hakkanlar tökülür de, ağır olsun Ermanistan'a. Her birimiz hazır ol. Danışabilmiyoruz. Torbalarımızı her an azad etmeye hazır ol. Her an, her an. Prezidentimizin arkasında yok. Başlayanlar bu dövüşleri her gece izliyorum sabahı Her gün geliyorum buraya bakarak ordumuzun eserlerine. Allah namazın da üstünde dua ediyorum. Bir ilahe ve berabere Türkiye'nin, Azerbaycan'ın İslam'ın bayrağını dünyanın her yerinde üstün karar vericiler. İlah perverdiye Azerbaycan'ın düşmanlarını zelil ile Türk halkının düşmanlarını zelil dünyanın her yerinde. Bakıram devletlere, bakıram Fransa'ya, bakıram hiç bir kömüğü yoktu. Başka devletlerden bizim bu halkının haklarının tökülmeyle. Başınıza Rus ordusu olmakla, Rus çok, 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 çok pis. Torpalarımızın azadlığı uğrunda kanımız, canımız bile kurbandı. İşgal olunmuş torpaklarımızı azad edildiğimiz bu günlerde nece hisler geçirdin Çok güzel. Çok güzel his geçirdik. Razi ordumuzdan çok. İster kesme o bir tane ters oldu ki bu gencen dağıldılar, dince halini vururlar. Yani bizim herbislerimizi bir vurabilmirlər, korkurlar. Biz de dayandırmayacağız. İnşallah dayandırmayacağız. İnşallah. Tarihi günler yaşayırsan. Böyle. Tarihi günler yaşayırız. Yani ki bu dayanmayacak. Galebe bizimdir. Galebe <laughs> bizimdi. bizimdir. Böyle. Galebe bizimdir. Galebe ahalisi ayıp olsun. Hiç kimden korkmuyor. Bizim millet kan yörende kızışıyor. Nabarat kızışıyor. Nabarat kızışıyoruz. Karabağ Karabağ Azerbaycan'dır. Türkiye Azerbaycan Birliği Yaşasın ordumuza şanlı karargahtayız. Size buradan selamlar Başka. gönderiyoruz. Biz Türkiye'de 80 burada 10 milyon olarak tek bir orduyuz. Yaşasın Türkiye Azerbaycan kardeşliği. Yaşasın, Yaşasın. Yaşasın.